Arkadaşlar selamlar. Umarım herkesin sağlığı ve mutluluğu yerindedir. Şimdi e, ilk öncelikle yıl son günlerinde borsada Noel seyri yaşanır derler. Peki bu gerçekten nedir? Santa Rallisi genellikle Aralık ayının son haftası ile Ocak ayının ilk günlerinde borsalarda hisselerin yükselmesiyle oluşan bir piyasa fenomenidir. Bunu unutmayın. Bu fenomenin oluşmasında insan psikolojisi öne çıkar. Neden? Çünkü psikolojik etkileri vardır. Dönemsel zamanlama dediğimiz geçmişi geride bırakıp yeni bir başlangıç yapma fırsatı, teze başlangıç fırsatı vesaire gibi konuları ele alır. Ondan sonra hedef belirleme, kişisel motivasyon için sosyal normal ve grup etkisi, duygusal yenileme, e, placebo etkisi, portföy yeniden yapılandırmaları, yatırımcılar yıl sonu bilançolarını optimize etmek için ve vergi avantajlarından yararlanmak amacıyla portföylerinde değişiklik yapıyor. Bu düzenlemeler hisse senetlerinde olan talebi de arttırabiliyor. Kurumsal yatırımcıların tatile çıkması, bunu hiç unutmayın. Hani diyorlar ya işte yılbaşı geliyor da biz bir tatile çıkalım on gün yirmi gün, işte bunun yanında devam ediyorlar. Ondan sonra tatil harcamaları Kara Cuma'dan yılbaşı sonrası indirimlere kadar uzanan tatil sezonu, bunu hiç unutmayın. Ee, özellikle Kasım ve Aralık aylarındaki tatil satışları, özellikle giyim, elektronik, oyuncak gibi yıllık satışların yüzde otuzuna kadar çıkabiliyor ve e, sektörlere oldukça da pozitif yansıyor. Noel Baba Rallisi genellikle yirmi beş Aralık iki Ocak tarihleri arasında yaşandığını bilinse de son yıllardaki istatistiklere bakılırsa yirmi Aralık ve üç Ocak tarihleri arasında daha yüksek bir getiri sağladığını gösteriyor. Şimdi gelelim arkadaşlar, e, ben çok duyduğum boğa piyasasında işte umutsuzlukla başlar, coşku da biter. İlk Bitcoin yükselir, sonrasında Ethereum e, ve ondan sonra majör altcoin'ler dediğimiz altcoin'ler yükselir. Zaten bu majör altcoin'leri de profildeki linkten, Telegram'dan veyahut da açıklamalardaki linkten Telegram'dan da takip edebilirsiniz. E, bu süreçte majör altcoin'ler harekete geçer ve Ocak ayının ilk haftasıyla beraber ben böyle işte Ocağın on beşinden sonra altcoin'lerde hareketliği bekliyorum. Benim kendi fikrim, kendi görüşümdür. B T C de buna dahildir. Şimdi e, arkadaşlar bakın, çok piyasada duyduğum haberlerden bir tanesi ve aldığım mesajlardan bir tanesi, hocam işte e, vadeliye girdim, ne yapayım, zarar ettim, şunu yaptım, bunu yaptım. Arkadaşlar vadeli işlemler bilmiyorsanız vadeliye bulaşmayın. Kaldıraçlı işlemler bilmiyorsanız kaldıraçlı işlemler yapmayın. Annenizin, babanızın veya bir başkasının parasını hele de ondan habersiz buralara koymayın. Bunu yapanlar zaten pişmanlığın pişmanlığını yaşıyor ve kendisi de yazıyor, anlatıyor, çiziyor. Arkadaşlar hep diyorum bakın, başkasından aldığınız borç para ile bu işlere girmeyin. Vadeli işlemlerine, kripto işine bile girmeyin. Çünkü borçla yatırım hiçbir zaman olmaz. Tamam mı? Öğrenmeden arkadaşlar bu işlere girmeyin. İşte şurada burada V I P grup var. Bunlara aldanmayın. Sinyal gruplarına girmeyin.
Ve böyle gruplara paranızı kaptırmayın. İnternette kimsenin sözüyle alım satım asla yapmayın. Onu bunu dinlediğinizde ben aldım, ben kazandım diyenlere de inanmayın. Bakın hep söylüyorum. İlk önce kendiniz araştırın. O, okuyun, öğrenin. Doyurucu bir şekilde bilgi sahibi olmaya çalışın. Sonra hala illaki diyorsanız ki ben yatırım yapacağım, ben işte finans piyasasına gireceğim, tamam mı? Yani bu konuda güvenebileceğiniz, çevre-, çevrenizde böyle yüz yüze sohbet edebileceğiniz insanlarla iletişime geçmeye çalışın. Sonra tamam mı? Ee, muhakkak bakın kendi kararınızı kendiniz verin. Ali, Veli, Mehmet, İsmail, bilmem şu bu, Ayşe buradan gelmiş, Fatma şuradan gitmiş. Bunlara inanıp yatırım yapmayın. Kendinizi hiçbir zaman riske sokup elinizdeki parayı kaybedecek şekilde de işlemler yapmayın. Yeni öğrendiniz mi? Ufak paralarla girin. Yani ke-, kendi tecrübenize inanıyorsanız tabii ki o zamana göre kendinizi yol ve rotasyona göre ilerleteceksiniz. Ama bakın yine diyorum, hiçbir şey bilmiyorsanız böyle piyasalara bulaşmayın. Çünkü böyle piyasalar çok acımasızdır. Ee, vadeli işlemler arkadaşlar bakın, e, bazıları var işte evini, arabanı, işte diyor ki altınlarımı satacağım. Ya hiçbir şey de bilmiyor ha. Diyor ki işte şu kadar param var, bilmem bir milyonum var, bir milyon iki milyon olur mu, üç milyon olur mu? Abicim senin birim varsa iki bile olmaz, üç bile olmaz. Sen hani bu bilgisizlikle, bu tecrübesizlikle bu piyasaya giriyorsan hiçbir şey kapamazsın, hiçbir şey öğrenemezsin. İlk önce öğrenmen lazım. Bakın hep diyorum, öğrenmek, öğrenmek, öğrenmek. Bilgiyi kendinize böyle U S B şekilde taktığınızda sonra yavaş yavaş zaten para kazanmaya başlıyorsunuz. Ama öğrenmeden ve öğrenmeden bu işlere girerseniz inanın ki sonunuz çok kötü. Üstüne üstlük büyük zararlar edersiniz. Benden size söylemesi. Neyse sevgili dostlar, daha da fazla uzatmak istemiyorum. Not eklemek istiyorum. Bu videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, görüşüm ve analizlerimdir. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Profildeki linkten, Telegram'dan veyahut da açıklamalardaki linkten Telegram'dan takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere, esenlikle kalın.